Kul de ki etuhaccûnena fillah, yoksa siz Allah konusunda Allah'la ilgili bizimle tartışma mı yapıyorsunuz? Bizimle tartışıyor musunuz? Allah hakkında mı tartışıyorsunuz? Tuhaccuna nasıl bir fiildir? Evet.
Hacun.
Fiil mudari.
Heh, madisi nedir?
Hac.
Hacca.
Heh, hacce yuhaccu. Evet. Peki o tre, nunlar niye tren vagonu gibi peş peşe gelmiş?
Hocam tuhacuna burada cem, cem gayb.
Evet.
Nada
Ceme <coughs> ceme ne?
cem'u gayb.
Gayb.
Yok şey hocam, muhatap cem'i.
Tuhaccunena.
Ha.
Muhatap cem'i.
Ha.
Nada bu da yani nefs-i mütekellim şey nunu.
Afu.
Ya bu kadar kendini zorlayacağını söyle, birinci nun i'rab nunudur. Çünkü tuhaccun ef'al hamsedendir. Diğer nada damir nunudur, bitti. Etuhaccune, yoksa siz bizimle mi tartışıyorsunuz? Fillahi, Allah'la ilgili. Ey etucadilunena fi şe'nillahi ve istifaihin nebiyye minel arabi dunekum. Yoksa siz ey Yahudiler, siz Allah hakkında, Allah'ın işi hakkında, fişen yani Allah'ın işi hakkında mı bizimle tartışıyorsunuz? Ve Allah'ın peygamberleri Araplardan seçmesi, dunekum sizden değil de, çünkü onlar çok habis bir kavimdi. Çok böyle kıskanç Yahudiler diyorlardı. Yani ki biliyorsunuz Medine'de onlar, Medine halkı Evs ve Hazrec'le kavgaları olduğunda hep şöyle derlerdi: ahir zaman peygamberinin zamanı yaklaştı. O gelecek, biz ona uyacağız ve onunla birlikte sizi Ad ve İrem kavmi gibi böyle keseceğiz. Ve hep Evs ve Hazrec'i bu şekilde tehdit ediyorlardı. Dolayısıyla son peygamberin geldiğinin vakti, gelme vaktinin yaklaştığını biliyorlardı. Resulullah gelince aleyhissalatü vesselam şuna katlanamadılar. Nasıl olsun peygamber kendilerinden değil, Araplardan olacak. Onun için o kadar tufan kopardılar. Yani o kadar vaveyla koparmalarının nedeni kıskançlıklarıydı. Yoksa onlar hani ayetin ifadesiyle يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Kendi çocuklarını tanıdıkları gibi Resulullah'ı da tanıyorlardı. Ama işte kıskançlıklarından dolayı inkar ediyorlar.
Hatta meşhurdur. Ee, Abdullah bin Selam bir gün Hazreti Ömer ona sorar. Bak ayet böyle diyor. Sizin çocuğunuzu tanıdığınız gibi Resulullah'ı tanıdığınızı söylüyorum. Yani durum öyle midir? Abdullah bin Selam şöyle cevap verir. Vallahi ben diyor Resulullah'ın, şey Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah Resulü olduğunu bilmem çocuğumun bana ait olmasından daha fazladır. Çünkü ben hanımımın arkamda ne halt işlediğini bilmem. Ama Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah Resulü olduğunda en ufak bir tereddüdüm yok. Deyince Hazreti Ömer gidiyor, alnını öpüyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Evet. Ve tekulûne ve şöyle diyorsunuz. Ey Yahudiler, lev enzelallahu ala ahadin, eğer Allah kimseye bir şey indirmiş olsaydı le enzel aleyna. Biz dururken başkası. Değil mi? Ve teravnekum ve kendinizi görüyorsunuz ki ahakka bin nübüvveti minna. Siz diyorsunuz biz e, Araplardan daha peygamberliği daha fazla hak ediyoruz. Yani peygamberlik hakkımızdır. Zaten. Anlaşıldı mı? Ve huve Rabbuna. Halbuki Allah bizim de Rabbimizdir. Ve Rabbukum sizin de Rabbinizdir. Madem bizim de Rabbimiz sizin de Rabbiniz. E bugüne kadar hep sizden peygamber gönderdi. Musa'dan başlayıp, hadi Musa öncesini saymasak bile. Musa'dan başlayıp, yani Resulullah'ın zamanına kadar tabi İsa Aleyhisselam'ın annesi de İsrail oğullarından. O da yani onlardan. Yani bu kadar peygamber sizden geldi. E bırakın da birisi de başkasından olsun. <laughs> Öyle değil mi yani? Rabbuna ve Rabbukum. Madem de sizin Rabbiniz olduğu gibi bizim de Rabbimizdir. Öyleyse bizden de bir peygamber olsun. Değil mi? Neşteriku cemi'an, hep şunda ortağız. Fi ennena ibaduhu. Hepimiz onun kullarıyız. Ve huve Rabbuna. O bizim Rabbimizdir. Ve huve yusibu bi rahmeti ve kerameti men yeşâ'u min ibadihi. O kullarından dilediğine rahmet ve keremini isabet ettirir. Sadece illa her şey Yahudilerin tekelinde olacak diye bir şey yoktur. وَلَنَا أَعْمَالُنَا وَلَكُمْ أَعْمَالُكُمْ. Bizim amellerimiz de bize, sizin amelleriniz de size. Yani ennel amele huve esasül emri.
İşin esası temel ameldir. <clears throat> Ve kema enne lekum amalen felena kezalik. Sizin amelleriniz olduğu gibi bizim de amellerimiz var. Dolayısıyla yani niye peygamber sadece sizden olsun, başkasından olmasın? Eğer mihenk ölçü amel ise o zaman peygamber herkesten gelebilir. Neticede insanlar amelleriyle değerlendirilecek. Ve nahnu lehu, ve biz <clears throat> Allah için muhlisun. Biz onun için ihlaslıyız. Veya biz ona taat ve ibadetimizi ona halis kılarız. E o halde niye bizim peygamber olmasın ki? Ey nahnu lehu muvahhiduna. Biz onun birliğine inanıyoruz. Nahussuhu bil imani. Biz Allah'ı imana has. Sadece yani ona iman ederiz Rabb olarak, mabud olarak. Ve entüm bihi müşrikun. Sizler ise Allah'a şirk koşuyorsunuz. Mesela en azından bazılarınızın Üzeyr Allah'ın oğludur demesi. Vel muhlisu, ihlaslı kişi ise ahakku bil ahra bil kerameti ve evlâ bin nübüvveti min gayrihi. O peygamberliği başkasından daha fazla layıktır. Ahra evlâ aynı manadır. Daha layıktır peygamberliği başkasından. Anlaşıldı mı? Evet. Em tekulun. Yoksa şöyle mi diyeceksiniz? İnne İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub ve Esbat kanu huden ev nasara. Yoksa böyle mi diyeceksiniz? İşte kim? İbrahim, İsmail, İshak, Yakub ve Yakub'un torunları, bunların da Yahudi Yahudi olanlar, bunlar Yahudiydi. Hristiyan olanlarınız da bunlar Hristiyan mı diyecek? Yani halbuki yani böyle bir saçmalık mı yapacak? İşleyeceksiniz. Halbuki Yahudilik bütün bunlardan sonradır. Öyle değil mi? E bunlardan sonra gelen Yahudilik nasıl olur da İbrahim Aleyhisselam? İbrahim Aleyhisselam, İsmail, İshak'la Musa Aleyhisselam arasında yaklaşık beş yüz yıl fark var. Nasıl olur da onlar da Yahudi olacak? Evet, bitti işami tekulune ve kufi gayri Ebi Bekir. Kufa. Ebu Bekir hariç Kufa karileri de böyle okumuş. Ve em ala hâzâ em tekulune okunsa Muadiletül hemzeti fi etuhaccunena. Onun dengede dolayısıyla bu emi muttasile olur. Bu durumda. Yani eyyül emreyni te'tuna. Bu işten hangisini, iki işten hangisini yaparsınız? El muhaccetu fi hükmillah. Allah'ın hükmünü tartışmak. Bunu mu yaparsanız? Em iddia'ul yahudiyeti ve nasraniyeti anil enbiya. Veya peygamberlere Yahudilik ve Hristiyanlığı isnat etmek. Bunu mu yapacağız? İkisi de birbirinden daha nasıldır? Daha saçmadır. Yani insanın kalkıp Allah'ın kararını tartışmaları da saçmadır. O mülk sahibi ise o karar verir. Değil mi? O Rabbul Alem ise o karar verir. Değil mi? O kime peygamberliği tavsiye edeceğini o bilir. Siz karar veremezsiniz. Veya <clears throat> kalk, bu nasıl saçmaysa sizin tutup yok Musa Aleyhisselam'dan beş yüz sene önce gelen peygamberlerin Yahudi <clears throat> ve İsa'dan bin sene önce gelmiş peygamberlerin Hristiyan olduğunu demeniz de o kadar saçmadır. Her ikisi de saçma. Evet. Ev munkati'atun veya bu em tekulune emi muttasile değil, emi munkati'adır. O em munkati'a olunca bel ve hemze anlamını taşır. Yani bel etekulune, yoksa siz bunu mu yapıyorsunuz? E bel etekulune. Gayruhum, bu Şami ve Kufi karilerin dışındakiler bilyai em yekulune okumuşlar. Ve ala hâzâ, buna göre la tekûnul hemzetu illa munkati'aten. Bu durumda da sadece hemze hemze munkati'a olur ve bel anlamında olur. Yani bel yekulune. <clears throat> Tamam. Tabi bel intikaliye olur. Yani bel tabi üç e, kullanımı var. Bel intikaliye var, bel idrabiye var, bel terakki var. Bu intikali anlamı uygun. Yani onların o durumlarından şu durumlarına geçmiş, geçiş yapıyor. Yoksa siz böyle yapıyorsunuz yani. Evet. İnne İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub vel asbata kânû hûden ev nasara. İbrahim, İsmail, İshak. Bu ikisi kimdir? İbrahim'in oğullarıdır. Yakup da kimdir?
İshak Aleyhisselam.
Torun, İshak'ın oğlu.
İshak'ın oğlu İbrahim'in şeyidir, torunu.
Torun.
Vel asbat. Tabi müfessirlerin çoğu bu asbattan maksat <clears throat>
Torunları.
Hayır, İsha, Yakup'un torunları. Ama Allahu alem bu asbatlar İbrahim'in torunları. Yani diğer torunları. Diğer daha sonra gelen peygamberler var ya. Onlar çünkü Yakup'un torunları oldukları gibi İbrahim'in de torunlarıdır. Yani dolayısıyla ikisi de sanki mümkündür. Sümme emara Nebiyyü aleyhisselam, sonra Allah Celle Şanuhu peygamberine şöyle emir buyurdu. En yekule müstefhimen radden aleyhim bi kavlihi. Hem onlara soru sorarak hem de onların bu iddialarını reddederek şöyle dedi. Kul eentum a'lemu emillah. Bu birinci iddiaları. Birinci iddiaları neydi?
Allah'ın hükmü taşı.
Hukmullah.
Allah'ın hükmüne karışıyorlardı.
Hı.
Yani niye peygamberi Araplardan gönderdi diye. Dedim ki siz mi bilirsiniz? Allah mı bilir?
Başka bir yerde böyle bir çarpıcı diyor. Ehum yaksimuna rahmet Rabbi.
Evet tabii tabii. Em yaksimuna rahmete rabbike em nahnu kasamna beynehum maişetehum. Evet. Yani ennallâhe şehide lehum bi milletil İslami, e, Allah bu peygamberlere e, yani bu geçen İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve Asbat, onlara İslam dinine tabi olmakla Allah şahitlik ediyor. Fi kavlihi burada ma kana İbrahim Yahudiyen ve la Nasraniyen velakin kana hanifen muslima. İbrahim Aleyhisselam ne Yahudiydi ne de e, Hristiyandı. O ancak her türlü şirkten tevhide meyil eden Müslüman birisiydi. Velakin kâne hanifen Müslüman. Değil mi? Evet. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنْ كَتَمَ شَهَادَةَ عِنْدَهُ مِنَ اللّٰهِ. Kendi yanında olan bir şahitliği, değil mi?
Şahitler.
Evet. Allah'tan olan bir şahitlik yanında, yani Allah'ın Celle Celaluhu bir meselede verdiği bir kararı gizleyen kimseden daha zalim kim olabilir? Bununla kime şey yapıyor? Ee, Yahudilerin alimlerine. Çünkü onlar Tevrat'taki ne yapıyorlardı? Tevrat'taki İbrahim Aleyhisselam'ın şeyi, Resulullah'ın vasıflarını inkar ediyorlardı. Ey keteme şehadetallahi lleti indehu ennehu şehide biha. Ki neydi Allah'ın yaptığı şahitlik? Ve hiye şehadetullahi li İbrahim'e bil hanefiyeti. İbrahim'e Allah'ın Hanif dinine tabi olmakla şahitliği. Vel mana enne ehlel kitabi la ahade azlamu minhum. Bu ehl-i kitaptan daha kimse zalim olmaz. Onlardan daha zalim kimse yok. لِأَنَّهُمْ çünkü onlar ketemu hâzihi şehadete, bu Allah'ın şahitliğini gizlediler. وَهُمْ عَالِمُونَ بِهَا, onu bildikleri halde. Ev ve manası şu da olabilir. Enna lev ketemna hâzihi şehadet. Eğer biz Allah'ın bu İbrahim Aleyhisselam'ın Hanif dinine tabi olma noktasındaki şahitliğini eğer biz gizlersek lem yekun ahadun azlama minna. Bizden daha kimse zalim olamaz. O halde felâ nektuma, biz asla onu gizlemeyiz.
Hocam ehl kitap orada Hristiyanlar da aynı şekilde gizliyorlar değil mi? İncil'de.
Evet, evet, tabii tabii. Ve fihi, bunda ta'ridun, şuna gönderme. Tariz yani kinayeli bir ifade. Tariz var. Bi ketmahim şehadetallahi li Muhammed Aleyhisselam bin nübüvveti. Allah'ın Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetine şahitliğini gizlediklerini tariz ediyor. Ee, o kitaplarındaki şahitliği. Vesaire şehadati, Allah'ın diğer şahitliklerini onlar gizliyorlar demek. وَمَنْ فِي قَوْلِ مِنَ اللّٰهِ مِثْلُهَا فِي قَوْلِكَ هَذِهِ شَهَادَةٌ مِنِّي لِفُلَانٍ. Bu buradaki min, bu cümledeki min gibidir. İzâ şehidte lehu fi enneha sıfetun lehu. Sıfetun leha. Yani şöyle şehadetu minni li fulan dediğinde yani o şehadetin evet ona ait bir vasıf olduğunu siz söylediğinizde ki nedir? Buna min ibtidaiye ittisaliye denir. Bu şehadeten ve men azlam mimmen keteme şehadete andehu minallah. O minallah da onun gibi min ibtidai ittisali mekanidir. Onu diyor. Evet. وَمَا اللّٰهُ بِغَافِلٍ. Of. İzâ şehidte lehu fi enneha sıfetun leha değil. Fi enneha sıfetun lehu olması lazım.
Aynen. Ben onu söylemiştim.
He?
Laha şey fulana gidiyor değil mi? Yok.
Enneha damiri şehadete gider. Sıfet lehu. Yani o fulana.
Evet. Neyse.
وَمَنْ اللّٰهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُونَ. Allah sizin yaptıklarınıza, ta'melun, sizin yaptıklarınıza gafil değil. Ki ne yapıyorsunuz? Min tekzibir rusul, peygamberleri inkar ediyorsunuz. Ve ketman şehadeti, ve şahitliği de ne yapıyorsunuz? Gizliyorsunuz. Evet. Ne durduk orada.
Hocam bu sibt kelimesi önceki hayatta da geçmişti de böyle sibtle hafid arasında bir fark var mı? Yani ben Furukul Lugaviye'de görmüştüm de yani fark var diye.
Hatırlamıyorum bunu.
Mesela örnekte verdi, mesela şey diyordu.
Sanki ha,
Hafid İbnül İbn diyordu. Yani Sibt İbnül Bint diyordu.
sırf daha mı?
Mesela şeyde de örnek verdi. Mesela Vakânel Hasanu vel Hüseynu sibte Resulillah.
E ama bu evet.
Yani kızının torunu. Mesela Yahudilerde de yani nesep yani kadına nispet edilir ya.
Ama ef, efendim
O yüzden Yahudilerde nispet yani nesebi
kızlarla
evet, kadın kadına nispet edilir ya mesela yani başka biri e, kocası başka bir dinden yoksa başka milletten olsa da kadın mesela Yahudi olsa Yahudi sayılır sözü.
bu şey, o genel kuraldır. Ve yetba'l far'u fi intisabin ebahu ve fi'r-rıkk vel hurriye ve zekâtil ahaffe ve dinil âlâ vellezî iştedde cezâ.